Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Tatile çıkan Diletto Leotta'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladığım. Can Yaman'ın İtalyan sevgilisi Diletto Leotta sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Yaptığı paylaşımları e, çok kısa bir zamanda e, binlerce kez e, takipçisi tarafından beğeniliyor. Diletto Leotta İtalya'da spor spikerliği yapıyor. Diletto Leotta'ya dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilikse benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.